Merhaba arkadaşlar. Kalıp derslerimize başlamadan önce bir tanışma videomuz olsun istedim. İsmim Bilgehan. Bu bölüm üzerine zaten mezunum. Ve her şeyden önce kalıp bilgisi hakkında geçmişimden bahsetmek istiyorum. Lise olarak Meslek Lisesi Giyim Üretim Bölümü Kadın Modelistliği bölümünden mezunum. Üniversite olarak Selçuk Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Moda Tasarımı bölümünden mezunum. Üzerimde emeği geçen gerek lise, gerekteki üniversitedeki hocalarımın hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bıkmadan, <laughs> usanmadan benim sorularımı cevapladıkları için, bana gerçekten sürekli öğretmeye açık oldukları için ve her zaman sorularıma cevap verdikleri için, arkamda durdukları için onlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ve kalıptan bahsetmek istiyorum. Şöyle ki, her şeyde olduğu gibi gerçekten arkadaşlar istekli olmalısınız. Öğrenmeye açık olmalısınız. Bir de yapacağınıza ve başaracağınıza olan inancınız hiçbir zaman kaybolmamalı. Yani gerek düşün, <laughs> gerek kalkın ama her düştüğünüzde kalkabilin ve gerçekten bunu yapın yani deyin yani ben bu kalıbı yapacağım, evet başaracağım yani. Özellikle bu bölümü okuyup üniversite başta gerçekten gözü korkan arkadaşlar, sizleri anlıyorum çünkü biz de o yoldan geçtik ama yapacaksınız ve başaracaksınız gerçekten. Buna inanın, sonrası zaten devamı gelecek ve kesinlikle soru sormaktan asla korkmayın. Yani gerek bana sosyal medyadan, gerek hocalarınıza, dersinize giren hocalara asla soru sormaktan korkmayın. Yani sorduğunuz her soru sizin için bir tecrübe. Ve zaten ben öğrencilik hayatımda çok soru soran bir öğrenciydim <laughs> fazlasıyla ama her sorduğumda ayrı bir şey öğreniyordum. Bu yüzden kesinlikle kalıp da soru sormaktan korkmamanız gerekiyor. Eğer korkarsanız zaten gerçekten sadece hocanın anlattığını anlayabilirsiniz. Yani kafanıza takılan soru işaretlerini zaten çözemediğiniz zaman aslında kalıbı da anlamamış olacaksınız. Ve bundan sonra inşallah derslerimize devam edeceğiz. Haftada videolar olarak devam edeceğiz. Ve bir sonraki videolarımızda kalıp dersimize başlayıp ama kalıp derslerimize başlamadan önce malzeme tanıtımlarımız, özellikle eşel. <laughs> Eşel, yani eşelin kullanımı, bu gerçekten o eşeldeki neden eşeli kullanıyoruz? Mezurdan farkı ne? 25'lik eşel ne? 50'lik eşel ne? Bunları çözeceğiz inşallah birlikte. İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere.